Yani burada
Oranın anas, anasları çok olur.
Evet.
Anas ne kadar çok olursa yavrusu da o kadar çok olur.
Hadi getiriyor musun arkadaşlar? Mustafa. Mustafa.
Suyu dengelesi mi önce?
Koyarken çekin, koyarken. Buraya gel, gel.
Önce suyu dengelesi değil mi?
Çabuk koyarken. Su termali.
Buraya gel.
Şöyle geçelim.
Hakiki alabalık dediğimiz kırmızı benekli alabalıkların nesli tehlike altında ve azaldığı için e, bunların nesillerini çoğaltmak maksadıyla e, Orman ve Su İşleri Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü iki bin beş yılında doğal alabalık üretilmesi ve popülasyonun artırılması için bir proje başlattı. Bunun için biz ilk başta altı dere ve gölde e, proje başladı. Değişik derelerine, göl ve göletlerine bir milyon iki yüz doksan yedi bin adet yavru alabalık salındı. iki bin on iki yılı programımız ise e, dokuz Temmuz'da başladı salım işleri. E, iki bin on iki salım programımız bir, iki, bir milyon dokuz yüz elli iki bin yavru alabalık olarak e, tespit edildi ve onu ilk önce e, Uşak ili Banaz ilçesi Baltalı Göleti'nden başladık. kırk bin Abant Göl alabalığı sunduk. E, ikinci olarak on sekiz Temmuz'da e, Ordu ili Gölköy ilçesi e, Ulugöl Göleti'ne on beş bin e, yine e, Abant Göl alabalığı verdik. yirmi beş Temmuz'da Ardahan ili Ardıç Dere ve kollarına yüz bin e, kırmızı benekli alabalık e, yavrusu e, salımı yaptık. Bugün de e, burada e, on bin adet kırmızı benekli alabalık yavrusunu sunacağız. Bu sunacağı salım yapacağımız yavru alabalıklar altı ay ve üzeri alabalıklardır. Bizim bu projeden amacımız bu derelere saldığımız e, derelerdeki alabalık popülasyonunu üç yıl içerisinde artırmayı ve bunun sonucunda eşik değerin üzerine gelen popülasyon değerlerini e, sportif ve amatör olta balıkçılığına açarak bu derelerin geçtiği köylülerimizin köy düzey işletilerek sosyoekonomik yönden, e, yönden desteklenmesini amaçlamaktayız. Sayın Valim.
Ee, belki de Giresun'da ilk kez böyle e, güzelim derelere güzelim balıkları salıvermek ve bundan, bundan tabii ki halkımızın belli sürelerle, yasak olmayan sürelerde avlanmasını temin etmek, e, yöre halkının hem e, balıktan e, yararlanmasını, bu balık proteini almasını ve hem de e, bu konuda gelir temini, ilerideki yıllarda gelir temini bakımından önem arz etmektedir. Aksu Vadisi'ni bu on bin balık e, Ve e, onlar da ileride yavrulayarak bir balığın yavrulaması neredeyse beş bine yakın e, yumurta bırakıyor bir balık. Böyle beş bin yumurta bırakan bir balığı, bir balığı eğer dinamitle avlanma dışında oltayla avlandığında tüketmek çok zordur. Ama attığımız bu balıklar kırmızı benekli balıklar değil. İleriki günlerde kaymakamlarımızın da gerek Şebin'de gerek Alucra'da yine derelere e, beşer bin tane balık e, bırakarak oralarında kırmızı benekli balıklarında yaygınlaştırılması sağlanacaktır. Hanımın elinde çantası neyse balı, derenin güzelliği de derenin de aksesuarı işte bu güzelim balıklardır. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bereketi Allah'tan.
Bereket Allah'tan. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sayın Valim bize bakarsanız bırakırken.
Bereket Allah'tan. Hadi bakalım. Değdirmeden. Evet. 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 Hadi bakalım. Hadi alayım bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Giderken de
Evet. Evet arkadaşlar.
Hadi. Dışarıda çok tutmayın.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Sayın Valim buraya da bakabilir misiniz?
Tamam tamam.
Sayın Valim.
Tamam. Ha. Evet.
Yapacaklar.
Bu vesileyle Doğayı Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürü'ne de burada teşekkür ediyorum. Tabii ki bu teşekkürlerimi, esas teşekkürlerimi, arzımı yöremiz insanı, insanı olan değerli bakanımız, Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu'na da buradan teşekkürlerimi arz ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum. Ömürleri uzun olsun ve sağlıklı olsun diyorum.
Daldı, daldı.
Evet.
Balıklar orada bak ha.
Ha, buyur, buyurun.
Sayın Valim getir, getir.
Ha, esas buraya atacağım.
Sayın Valim bir de çevirek.
Hadi bakalım.
Biraz daha inelim aşağıya.
Yavaş yavaş.
Şöyle şöyle gel.
Evet.
Allah bereket versin.
Hadi.
Sağdan kaç kaç alın.
He? Evet. Daha var mı ya? Hadi bakalım, hadi hadi beraber dökelim hadi. Hadi bak.
Şey ya kamerayı çok mu ya kamerayı ya?
Evet.
Neredeyim diye bakıyorum. Oradan farklı.